Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç malzeme ile yapılabilecek harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde pudra şekerimi ilave ediyorum. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ve bir miktar da un ekleyeceğim. Burada yaklaşık iki iki buçuk su bardağı kadar unum var. Ve şimdi spatula yardımıyla önce güzelce bir karıştıralım. Bu şekilde bir kıvam oldu. Şimdi biraz daha un ilavesi yapıyorum yine. Şimdi kıvam alıncaya kadar spatula yardımı ile bir güzel karıştıracağım. Hafif artık böyle elle yoğrulabilecek bir kıvama geldikten sonra elle yoğurmaya başlayacağım. Bir güzel karıştırıyorum tekrar. Evet, kıvam almaya başlayan hamuruma şimdi biraz daha un ilavesi yapıp bu sefer el ile yoğuracağım. Şu şekilde ilave ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurumu bir güzel yoğurdum. Şimdi böyle dağılan bir hamur gibi gözüküyor. Şu şekilde parçaları rahatlıkla ayrılıyor. Ama ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi şöyle yuvarlak aldığınızda parçalanmayacak. İstediğiniz boyutta alabilirsiniz. Şu şekilde elime aldım. Yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra tepsime diziyorum. Bu şekilde istediğiniz büyüklükte yuvarlaklar oluşturabilirsiniz. Yuvarlak yaptığınızda dağılmayacaktır. Rahatlıkla yuvarlak oluyor. Şu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi ve tepsime diziyorum. Evet, kurabiyelerimi yuvarladım. Toplamda on sekiz adet kurabiye elde etmiş oldum. Şimdi üzerine dilediğiniz şekilde verebilirsiniz. Şu şekilde bir aparatım vardı benim, yuvarlak kurabiye aparatım. Şöyle üzerlerine çizikler atabilirsiniz. Ya da direkt bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Şu şekilde elime alıyorum. Ya da bir bardak ucuyla da yapabilirsiniz. Şu şekilde şekil verdikten sonra koyuyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz üzerine çok fazla bastırmadan. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınımda pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi fırınıma veriyorum. Üzeri beyaz kalacak şekilde fırınımda bir güzel pişmeye bırakıyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Fırından aldıktan sonra soğumaya bıraktım. Gördüğünüz gibi şu şekilde hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Dilerseniz üzerine şöyle şu şekilde pudra şekeri serpebilirsiniz. Hepsinin üzerine pudra şekeri serpiyorum ve daha sonra servise hazır.
Evet, kurabiyelerim servise hazır. Gördüğünüz gibi hem pratik hem de çok lezzetli bir kurabiye oldu. Çaylarınızın yanında rahatlıkla yapıp servis edebilirsiniz. Şu şekilde yakından da göstereyim. Üzerine pudra şekeri serptim. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.